Selamlar arkadaşlar, bir şey söyleyeyim, Nidalee jungle yapayım dedim abi, hoşunuza gidiyor Nidalee diye bayağıdır da oynamıyorduk, Nidalee çekeyim dedim. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Ramazan'da bitti abi, yayın saatlerini akşam 8-9 gibi açıp gece 3-4 gibi falan kapatmayı planlıyorum. Canlı yayınlara katılmak için de biliyorsunuz Facebook'tan Apophis kanalını takip ederseniz katılabiliyorsunuz. Telefonunuza da Facebook Gaming indirirseniz donma problemlerinden yırtabilirsiniz. Yani sıkıntı olmaz, donma problemleri olmaz diye düşünüyorum. Yayınlara bekliyorum sizi abi. League of Legends oynuyoruz. Sonrasında Atlas oynuyoruz. Atlas ne derseniz de bu Ark'ın gemili oyunu var. Onun yeni oyunu işte Atlas diye. Bir iki sene önce çıktı, bayağı değiştiler oyunu. Onu oynuyoruz. Hani isterseniz siz de gelip ben de oynayabilirsiniz. Yani ekipçe oynuyoruz. İsterseniz Discord'a gelebilirsiniz. Yani çekinmeyin yani Discord'da hani insanlar biraz çekiniyor yayıncıyız falan diye ama çekinmenize gerek yok. Ben hani herkesle oyun oynuyorum, takılıyorum, muhabbet ediyorum. Siz de Discord'a gelebilirsiniz yani, çekinmeyin. Discord paylaşım linki de şeyde olması lazım. Açıklamalarda olması lazım. Çekinmenize gerek yok yani. Atlas oynamak isteyen gelip oynayabilir isterse benimle. İnsanlar biraz çekiniyor yani, lan yayıncı bu işte kimse takılmaz falan diye ama öyle bir egom yok yani, herkese takılıyoruz, muhabbet ediyoruz. Gelebilirsiniz. Yayına da gelebilirsiniz. Yayında da chat'i sürekli okuyorum. Bu beni mahvetti bu arada. Çok az yardım aldık galiba ya. Şöyle. Ama W açmak lazım ama ben E açacağım abi. Çünkü mahvolduk burada ya. Lan Flash için yeni değiştirmeyi unutmuşum. <laughs> Çok iyi. Neyse güzel. Sürekli flash smite açacağım büyük ihtimalle. Lan komedi oldu ha. Güzel oldu, güzel güzel. Şimdi mesela Shift E yapınca şöyle gözüküyor. Onu göstermiştim, tekrar göstereyim. Bu Shift E nasıl? Bu yeteneklerde Shift Q E yaparsanız, Shift E basıp Q yaparsanız range'ini gösteriyor. Ama normalde direkt atıyor Q'yu bastığınız zaman. Bakın şu an mesela direkt atacağım. Şak diye attım mesela, bastım gibi. Kırmızı güzel. Böyle daha rahat dönüyor ya. Ya açınca baksanıza abi, pot yemedim. W açıp biraz böyle zıplayıp kayıtlamak lazım arkadaşlar. Ama sanki E ile daha rahat dönüyormuş gibi geliyor bana ya. Atlayıp kesim ya şöyle. Değil mi? Bota gitmem lazım. Nereye oynarken bu arada full pathing atmanız gerek yok ya. Full gank atsanız da oluyor ya. Şampiyon hızlı bayağı. Bot lane'de gank fight döndü. Büyük ihtimal spell atmışlardır. Mid'de de aynı şekilde fight dönmüş. Güzel. Ben mid'e ve bota bol bol oynamam lazım arkadaşlar. Ben pota basacağım burada. Tamam güzel. Bir tane pota bastım. Nocturne'a takasa girmeyeceğiz. Nocturne tehlikeli madde. Ben doldurdum. İyi, Nocturne gözükmüyor burada. Bunu alalım hızlıca. Oradan bota gank atacağım. Smite'ı buna koyacağız. Hemen bota gank atacağız arkadaşlar. Güzel lan. Midimiz bayağı iyi ya. Geldi yanıma bakmaya. Nocturne gelse diye. Çok iyi.
Güzel. Ölmedi bizim çocuk inşallah. Şuna bir tane şöyle vurabilirsem. Güzel yedi. Ama devam ettiremem. Mid'e koşacağım burada. Şimdi Nidalee oynuyorsanız hızlı oynamanız lazım. Çok çok hızlı oynamanız lazım. Oraya yetişebilirim. Aa, çok güzel. Nocturne burada galiba. Nocturne'a koşalım abi. Nocturne top side'de olması lazım. Lane push'una yardım edeceğiz çocuğun arkadaşlar. Hızlıca. Ölmüş adam. Farm kaçırması lazım. Topa çıkalım. Şuradan çıkalım topa hatta. Adam base atmadı lan. Bizim midimiz var ya, üstünde 2K gold var. Çocuğun base atmıyor. Geldim abi. Flash'ı da harcadık ya, flash'sız oynuyoruz. Ama yakaladım ya bunu. Nerede çok güçlü ya. Sıyırdı lan. Tüh. Vura vura öldürdüm çocuğu. Güzel güzel. Hemen it lane'e. Hiç ping atma kanka. Buraya itmemiz gerekiyor. Buraya itmemiz gerekiyor. Hiç ping atma kankacığım. İtmemiz gerekiyor. Boşuna ping atıyorsun. Ben böyle adamlara hastayım ya. Bu adamlara çok gıcık oluyorum. Şunu muteleyeyim ben. Muteye attım. Güzel, gidelim base'e. Mid'e oynayabiliriz ya. TF biraz ezik galiba. Çok ölüyor. Mid'e oynayabiliriz. Item olarak da gece tırpan alalım abi. Botu şeyden alacağız. Can alalım. Bir tane oradan. Tamam, güzel. Şimdi top side'de orman döneceğim. Bota doğru botu da keseceğim tekrar. Sürekli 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 hızlı hızlı gank döneceğim. Bayağı da eğlenceli olacak bu diye düşünüyorum. Bir yerden sonra zaten Q'lar tek atmaya başlar. Çok iyi oynuyor lan çocuk. Mükemmel oynuyor. Gördünüz mü attı W? İnce ve güzel attı abi. Mükemmel attı. Şampiyon çok zor ya ama iyi oynarsanız mükemmel bir şey. Sezon şeyde 3'te oynayanlar Nidalee iyi bilir. Mızrağı kapkalındı. Kafam kadardı böyle. Bir atardınız arkadaşlar. Hani yani kimse kaçamaz mızrağından. Çok kalındı ya mızrağı. Ne kadar kötü mızrak attık. Aşırı kalındı ya. Bir koyardınız böyle map'ten map'e. Daha şuraya da alalım hızlıca. Nice. Şuraya da alalım. Çekelim buraya da hızlıca. Hop bile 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 vur baboş. Tık tık tık. Şurada scuttle çıktı, onu alacağım. Midimiz bayağı terminator çıktı ya. Adamsın kardeşim. Böyle oyuncular gelsin ya bana sürekli. West'te şans yok. Bana hep kötüler geliyor abi. Mesela dün maç atıyorduk. Twitch geldi. Vincent kastı abi. Yandaki Lulu kötüymüş. Koştu trolledi çocuk oyunu. Free win'de kaybettik oyunu. Smite'ı buna atmayayım. Saklayayım. Nocturne'u darlayalım. Bence. Şu an iyiyiz ya bence. Dur bakayım botta.
Gözüktüm. Dikkatli oynamam lazım. Burada Nocturne var büyük ihtimalle. IVG Mart atıldı oraya. Okey. Darladım biraz çocuklar ama şu bota oynayacak bir durumumuz var ama çok çekimserim ya şu anda. Güzel, bunu aldım. Mid'e oynayalım ya. Bota oynayamam şu an galiba. Adam orman... Benim Blue'yu çalıyor çocuk. Şimdi topa gidip bunun farmını çalsam ne yapar acaba? Kafamıza ping atar ya 150 tane. Topa çıkalım. Gank atalım. Adam farmını alalım. Benim Blue'yu kesmiş, 10 canla geziyor çocuk. Bak tipe bak. Güzel, tek attım çocuğa. Pet aldım. Tamam, güzel. Tamam, nice. Çocuğu biraz tilt oldum, triggerlayayım çocuğu. Salak herif ya. Gelmiş Blue'ma ulti atıyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum harbi diyorum çok kanser lan lol. Adamı trastlaseler ya. Ben zaten yayın dışı ki yayının yarısında da Atlas oynuyorum abi bütün gün ya. Kafa dinliyorum cidden yani. Eğleniyorum. Şuna baksana ya. Adama gank atıyoruz, lane'i pushluyoruz. Adam kafamıza ping atıp Blue'umuzu çalıyor. Dert gibi abi. Kanka sanki o dive'ı... Allah Allah. Tamam kanka bir şey demedik ya. Sen at dive'ı. Ne geliyor bana? Ben çıkayım ya kankam. Benim burada iş ne lan? Biliyorum. Tamam güzel. Güzel, kendi ormanına girince. Şey, item bitti neredeyse. Kendi ormanına girersen tamamız. Ne yapıyor? Gel abi.
Uygar olanları avlar.
İçemiyorum lan. Ne içim? Güzel, flash yoksa adam. Ne kadar şey lan bu. Çok çok tank herif lan. Güzel güzel, sıkıntı yok, iyiyiz. Gayet iyiyiz, gayet iyiyiz, gayet iyiyiz. Oraya oynayacak mısın sen? Dur bakalım. Bu arada peksime de gerek yokmuş ya. Aha tek at lan çocuk. Oğlum bu ne lan böyle? Çok iyi oynuyor midimiz. Beğendim oynayışını çocuğun. Her yerde çocuk. Şu şeyi alalım ejderhayı arkadaşlar.
Güzel güzel güzel. Bot side orman dönmem lazım bir de. Çok bir tık ormanda geri kaldık gibi hissediyorum ama levelde öndeyiz. Sıkıntı yok. Bence bunu kesip base atayım, sonra red buff alayım. Sonra bota gank atayım abi. Botumuz bayağı önde şu anda. Çok ağır eziyoruz lan. TF çok takasa girdi galiba. Kaybetti lane'i. Güzel. Botu alıyorlar aslında. Botu açıyorlar. Topu açmamız lazım. Vayne bayağı düştü oyundan. Mid'i de açabiliriz. Ben bence buradan ormanı döneyim. Böceği alayım. Anladınız mı arkadaşlar? Buradan dönüp böceği alalım. Oradan mid'e oynayalım. Mid kuleyi alalım. Zaten bot açıldı. Topa da bir gank açarız. Bizimkiler yok ediyor ya. Aa, kötü kötü oynadık burayı. Oynadık. Göremiyorum hiçbir şey. Morgana'dan bir daha Q yemek istemiyorum. Allah. Adam attı ağzımıza. <laughs> Adam attı ağzımıza arkadaşlar. Open game diyor çocuk. O da öldü galiba. Ya bakalım buraya ben bunu yakalar mı ya bence? Hii, anne! Tamam ben AFK abi, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. <laughs> Duvara kafa attım ya. Bir orman döneyim de bir daha gank atayım şunlara ya. Bu arada Nidalee oynuyorsanız abi, Nidalee'nin en büyük counter'ı Thresh, Morgana, Lux gibi şampiyonlar. Bir direkt adam üstüne uçamıyorsunuz. Kafanıza stun'ı koyuyor. Bak benim redimi çalmaya gidiyor ya çocuk. Dert gibi la valla dert gibi. Orman dönemiyorum abi. Adamın ormanını çalmaması için gidip bir şey yapmam lazım. Oynamam lazım. Bak, görüyor musun? %100 redi çalacak ya bu. %100 adım gibi eminim ya. Bak Blue'ya gitti şimdi oradan. Bakın Blue'ya gidiyor mu? Blue'ya gidiyor. Bak bak. <laughs> Kanser herif. Allah'ın leş ya, leş köpek ya. Bak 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 şuna bak. Bütün bunlar uğraşıyorum bütün gün ha. Beni bunlar nereden buluyor bilmiyorum ama bütün gün bunlar uğraşıyor. Bak Red Buff'a gidiyor şimdi bak bak. Bak Red Buff'a gidiyor bak bak. Bak. <laughs> Bak. Şuna. <laughs> <laughs> Allah bana sabır ihsan eyle. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Derdi ne acaba abi? Evde babası kemerle falan mı dövüyor çocuğu acaba ha? Acaba derdi ne çocuğun? Selamünaleyküm kanka, ben geldim. Tamam gelmedim kanka. Allah <laughs> Aa, hayır hayır. Tamam iyi şey. Tamam güzel kaçtık. Kaçtık çok güzel. Hop bu headshot. Aa ölmedi lan. Gel bir tane vurayım. Tamam bir tane vurayım lan. Of adam ne oynuyor lan? Kardeş Smurf müsün? Nesin sen ya? Terminator. Hiç oynamıyor mu çocuk ya? Bu orman full dönmüş lan Nokçun. İyi Nokçun beni öldüremedi ha flash atsa daha iyi. Güzel. Tırsıyordum bir tık ama şu item sayesinde ölmedik. Beni vuralım bir iki tane. Gel bakalım buraya. Adam güzel oynuyor ya. Ben oturup bu adamı izleyebilirim bu arada. Video çek izleyelim be reis. Güzel oynuyor içeri. Ya bakalım şu Morgan'ı ben bilenmiştim ya. Nerede lan bu? Ne gitmiş? Buraya bir tane vurayım. Bum. Oy lan tek atamadık. Dur geliyorum. Zınk. Öl lan. Abi adam ölmüyor ya. Allah. Biri geliyor arkamdan. Kaç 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 biri geliyor. Anne. Lan oğlum nasıl ya Morgana işte bu mu counterlıyor beni abi. Ah be Q vuramadım. Morgana counterlıyor ya. Çok büyük abi Q'su. İstediğin yere at yani yiyorsun direkt. O dedi bütün gün Çağla uğraşasım var ya. Şunda gezsek orman mı dönsek? Adam bir saattir ormanım dönüyor. <laughs> Çok zevkli ya. Cidden lol. Yani lol böyle oynamak değil, izlemelik oyun ya. İzlemesi zevkli. Aksiyonu, fightları güzel ama oynarken cidden mental olarak adamı çok yoruyor. Mesela ben oynarken inanılmaz. Kaç sene oldu ya? Yani sezon 2'nin başında başladım oyuna. Şu an sezon 11'deyiz değil mi? Yani bayağı ağır oynuyorum oyunu. Çok fazla oynadım. Çok fazla maç attım. Artık mentalim bünyem kaldırmıyor bu tarz insanlar. Mesela şu adam görünce normalde normal şartlarda 6 4 çeker çıkarım mesela. Baksana flash atıp ulti attı. <laughs> Sorun ne oğlum adam? Harbi diyorum sorunu normal değil. Çalamayacağını biliyor bak. Vallahi manyak ya bebe, harbi diyorum. Bu tarz adamlar mesela mentalimi patlatıyor benim. Abo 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 abo. Lan dur geleyim. Allah belanı ver. Allah ya Morgana bir dur ya.
O Morgana çok bozuyor beni ya. Yok girmem oraya ben. Morgana aşırı bozuyor. Morgana çok ağır counterlıyor beni. Atlayamıyorum abi istediğim yere. Aha. Geliyorum geliyorum. Bizim bebeler gelmiş. Mesela bunu counterlayamıyor Morgana. Niye counterlayamıyor? Onu söyleyeyim size. Tutamadı. Söyleyeyim. Ultisi engellenemez olduğu için Viego'nun Morgana içine atlayabiliyor Q7 an ve Morgana'yı çok rahat yakalayıp kesebiliyor. Ama ben atlarken havada yakaladıkları zaman ben hiçbir şey yapamıyorum. Bu ne? Nidalee oynarken böyle rahatsızlık verin abi oyunculara. Sürekli rahatsızlık verin. Sürekli. Kiramıza gerek yok. Rahatsızlık ver geç. Rahatsızlık verin geçin. Adam mızrak fırlat. Sağa sola rahatsızlık ver. Adamlar oynayamasın oyun. Öl lan. Öl be. Ölmedi. Yine ölmedi herif. O ölmüyor abi adam. Anne. Anneciğim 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 yakala. Adamsın. Gel lan buraya. Hayır oğlum sen. Hayır lan. Allah Morgana yine vurdu beni. <laughs> Ya abi ölsün birileri artık. Oh öldü be. Yine onu da vuracak. Hadi hadi hadi. Bu herif ölmüyor ya. Dert gibi oldu ha. Çok güzel oynuyor. Ölmüyor ve çok güzel oynuyor. Geliyorum. Geliyorum geliyorum. Blue çalalım biraz. Lan Çavgat chat banlı mı acaba? Lan chat'e yazmış çocuk. Enteresan. Ben şu Blue'yu alayım. Lan TF hiç kesesim yok. Yazık çocuğa be. Ya beni nereden görüyorsun? Ward mı var burada? Yo. Oğlum. Allah ne oluyor? Oğlum niye herkes bana düşman lan? Ward da yok burada. Morgana. Bir şey diyeyim mi? Bu şampiyonu görürseniz Morgana anla abi. Çok ağır counterlıyor. Aşırı counterlıyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Atlayıp vuramıyorum bile ya. Bu kanser ya şampiyon. Ağır counterlıyor. Jungle Morgana demek ki o yüzden Nidalee oynamıyor. Normalde Jungle Nidalee çok fazla oynanır. Morgana meta olduğundan beri Nidalee göremiyorum Jungle'da. Demek ki bundan. Hiçbir şey yapamıyorum ya. Geliyorum lan. Bak çok derlendim ama Morgana kesme. Ay TF. Bu arada TF oyuna döndü haberiniz olsun. Fena döndü oyuna. Neredesiniz? Geliyorum abi. Oo. Bak bu da duvara vurdu beni. Öl lan. Bak yine herif ölmüyor. Öl lan. Aa öl. Kafayı yiyeceğim. Ölmüyor Morgana. Adam okutmuş. Muskayla geziyor ya. Sonunda. Oh be. Jungle değil ya. Mid diff oğlum ya. Adam bayağı iyi oynuyor. Çok iyi oynuyor çocuk. Nidalee de çok kanser ya. Aferin objektif yap. Aferin lan sana. Şunu oyuna katkısı 2 kill. 2 <laughs> kill katkısı var. Başka hiçbir şey yapmıyor. Şu farmı almaya gelecek ya. Şöyle vursam. Yok gelmiyor oraya. Gel lan buraya. Red buff lazım yani nereye oynarken.
Şey bana çok bozuyor Morgana falan, beni çok bozuyor ya. Şuradan biraz. Ya Morgana bir rahat dur ya. Allah. Allah. Kaç kaç geliyorsun kaç. Kaç geliyorsun kaç. Zınk. Bu headshot kanka. Atlasam tekler miyim? Çocuk çok fena atıyor ya skill'leri. Şuradan bir şöyle doşlasan. Selamünaleyküm kanka. Şuradan Morgana'ya vursak neyse yok. Aa, burada TF bekliyor beni. Zınk. Yes. Güzel. İyi koyduk beynine çocuğun. Şak diye indirdim vallahi kafasına. Neyse Morgana uzak durdukça kill almaya başladık abi. Morgana'ya bulaşmayalım. Gel bakalım buraya. Odun Kazım geliyor. Çekil kardeşim. Bir odunlayayım. Bu arada Atlas'a bekliyorum hepiniz arkadaşlar. Atlas'a yine oynayamaya haber. Sabittir adamı Q atamadık. <laughs> Çok iyi. Tamam, yürürken atabiliyorum. Sabit atamıyorum, yürürken atabiliyorum ama. Burada Morgana mı var? Aha. Oy iyi vurdum ha çocuğu. Kanka selamünaleyküm ya. Hop. Görüşürüz. Ben gidiyorum. Bizim bufflar çıkıyor. Gidip buffları alalım. Bir büyü nüfusu alsam mı ya? Ete vururuz. Büyü nüfusu alalım. Paramız tam büyü nüfusuna yetiyor galiba şu an. Ben blue buff'ımı alayım koşayım abi. Cho'Gath almasın. Cho'Gath enteresan bir şekilde orman dönmüyor bu arada arkadaşlar. Çay görüyor musunuz? Orman dönmüyor. İyi vurdum ha. Aha. Lan bitti maç. Maç bitmiş. Bir kere mahvetmiş. Chao kardeşim oyuna döndü bir anda. <laughs> Carry'i koydu Chao gelip. Uçum benim bak nasıl bitiriyor oyunu. Adam oyuncu be. Adam geldi son anda diff'i koydu arkadaşlar. Top diff. Top diff'i koydu. Bak bak o kadar farm boşa mı yaptı lan bu adam. Çok tatlı öldü lan. Kıyamam lan sana. Öldün mü Chen? Öldün mü Chen? He, öldün mü Chen? Şş, bitiriyorum oyunu. Gelin oğlum, oyunu bitiriyorum lan. Şş. Anne ya Morgana yeter ya. <laughs> Yine attı kafama ki. <laughs> Flash da atamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum ya. Morgana yapma be kanka ya. Çok fena counterlıyor cidden Morgana bizi. Ama iyi vurduk ha, tek attık. Bir Rabadon alsam büyük ihtimalle Q'da teklerim. Lan oyun bitmiyor lan. Adamlar yoksa comeback diyecek mi? Ya comeback diyemem. Şu Viego'ya baksanız abi. Ama bence Viego'nun dönüşmemesi lazım arkadaşlar ya. Niye biliyor musun? Yani güçlü fet zaten ki dönüşlü adamlar item yok. Bak dönüşlü adam 2 1.5 item. Bitirme dur. Ya of be. Ya bence dönüşmezdim ben. 4 item Viego'sun, 1.5 item adama dönüşüyorsun. Can veriyor eyvallah ama bence worth değil ya. Bence worth değil abi.
Ama yani Morgana bence metada çok güçlü ya. Oynatmıyor abi. Kesinlikle oynatmıyor ama şu adam ayalım Viegos'una. Aferin lan sana çocuk. Öğrenmişsin lan şampiyonu. Oynuyor. Ama çay bir reportlayalım ya. Ne diye reportlayacağım? Mesela bak böyle durumda adam reportlayamıyor. Adam mesela oyun boyu trolledi. Ne diye reportlayacaksın adama? Ne diyeceksin? Ne diyeceksin yani? AFK diyeyim. Troll. Yani hiçbir anlamı yok. Yani bunu reportlayamıyorsunuz. Yani oyunu böyle çok fazla trolleyen insan var ve bu reportlanmıyor. Haberiniz olsun. Yani keşke reportlayabilsek. Riot buna gibi bir şey yapmıyor. Tabii küfredenler banlanmaz, şey olmaz. Ama West'te sıkıntı yok. West'te ben reportladıklarım banlanıyor. Bu tarz trolleyenler banlanmıyor sadece. Dediğim gibi yayınlara gelmeyi unutmayın. Bir de Atlas oynayan varsa, oynayacak olan varsa da Discord'da yazsın bana. Ya, hallederiz, oynarız beraber. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben kaçtım. Görüşürüz. Bay bay.